Selam arkadaşlar. Dün kuzenlerimle otururken işte YouTube'da olsun, Instagram'da olsun benim çekimlerimle ilgili bir konuştuk. İşte sürekli olarak spam yiyorum falan ya, <laughs> onlarla ilgili konuşurken dediler ki bana niye profesyonel çekim yapmıyorsun? Arkadaşlar profesyonel çekim de yapılır. 3 kuruş 5 kuruş verirsiniz bir medyacıya, yapılır. Fakat ben doğal olandan yanayım. Neyi yaşıyorsam onu sizinle aynı platformda paylaşmaktan yanayım. Hatalarım olabilir, yanlışlarım olabilir, görüntümde yanlışlıklar olabilir. İşte makyaj yapmayan bir insanın filtre koyabilirim. O gün kötü kalkmışımdır, kötü görünüyorumdur ama bir şey paylaşmak istiyorumdur. Daha sonraya ertelemek istemiyorumdur. O halimle çıkıyorumdur karşınıza. Yani burada ben neysem oyum. Yani onlara da onu söyledim. Ben oynamam. İşte olmadığım bir halde, olmadığım bir yaşam standardını insanlara empoze edip dikkat çekmeye çalışmam. Bu benim tarzım değil. Tarzı olanlara da saygı duyuyorum. Yani onları da eleştirmiyorum. Yarın gün ben de profesyonel çekim yapıp koyabilirim. İşte seminerler veriyorum. Onlarla ilgili çekim yapıp koyabilirim. Ben buna karşı da değilim. Fakat gerek YouTube'da gerek işte sosyal medyanın tamamında diyelim. Bazen o kadar ilginç şeylerle karşılaşıyorum ki yani ben herhalde kişilik yapım biraz zayıf olsa <laughs> yönlendirilirim yani ben de oralara giderim. Ama ben bundan taraf değilim. Ben görüntümden ziyade işte hangi ortamda hangi kahveyi, hangi işte pastayı yediğimden ziyade, ki bunları hiç paylaşmam bilirsiniz. Daha çok ne anlattığımla ilgilenilsin isterim. Benim için önemli olan bu. Ben bir terapistim. Aynı zamanda bir anneyim, bir insanım. Dolayısıyla da gezdiğim tozumda sizinle paylaşıyorum. O yüzden lütfen sizler de herkese, sadece bana karşı değil, ben başka terapist arkadaşlarıma da bunların söylendiğini biliyorum. Buralara takılmayın. Buralar sizi ilgilendirmiyor. Benim kaşımın işte birinin aşağıda birinin yukarıda olması beni ilgilendiriyor. O yüzden yaratılmışı yaradandan ötürü sevmeyi biraz öğrenelim diyorum. Bu noktada bazen sizden destek de istiyorum. Çünkü spamlandığı için, özellikle Gazze mevzusundan dolayı paylaşım yaptığım için aşağıya çekiliyor ve ben diğer paylaşımları da işte onların arasına sıkıştırıyorum ki biraz yukarı taşınsın. Niye yukarı taşınsın? Ben buradan paramı kazanıyorum. Hayır. Influencer mıyım? Hayır. Ben sadece burada bilgi veren biriyim ve bu bilginin yayılması taraftarı olan biriyim. Ben bilgi bende kaldığı zaman hiçbir işe yaramadığını düşünenlerdenim. Bilgimin zekatını da seve seve veriyorum arkadaşlar. Son zamanlarda özellikle YouTube'a attığım videoların altına hadsiz yorumlar yazılıyor. Bu yorumlar pek çok kişiye de yazılıyor. Bunu biliyorum. Ben buraya takılmıyorum. Fakat insanların giyimleri, Duruşları, işte başındaki örtüsü, boynundaki kolyesi sizi neden bu kadar çok olumsuz şekilde etkiliyor? Ben buna bakmalarını isterdim mesela. Beni eleştirmeleri hiç sorun değil. Bu bana iyi bile gelebilir zaman zaman yanlış bir duruş sergilediğimde. Fakat beni üzen, karşınızdaki kişinin videosunu izliyorsunuz, onun içeriği yerine üzerine giydiği kıyafeti aşağılamayı seçiyorsunuz. Bu nasıl bir duygu durumudur mesela? Bir kendilerine keşke şöyle bir aynada bakabilseler. Aynada bakmalarından kastım aslında kendi yaptıklarını, yani kendi olumsuz tabii ki yorum yapabilir ama insanın yaratılışını, kaşını, gözünü, dişini eleştirmek. Sen hangi hadle bunu yapabiliyorsun? Sen haşa Allah mısın? Mesela şeyde de çok rastlıyorum. Instagram'da bazı şeylerin yorumlarını okuyorum ben. Orada da mesela herkes o kadar çok biliyor. Her şeyin o kadar çok hakimi ve ondan daha iyi bilen yok. Yani hani sen kimsin diyerek bir başkasının gönderisinin altında tanımadığı insanlarla savaşa giriyor. Bunu bana da yapan çok oldu. Ya arkadaşım, ben oraya yorumumu yapıyorum, sen de yorumunu yap. Benim yorumumun üzerinden niye yorum yapıyorsun mesela? Kuvvetle muhtemel klavyede yazabildiklerini dışarıda kendi adlarına işte savunma ya da işte içlerinden geçeni söylemek, doğru bildiklerini ifade etmek noktasında kısıtlılık yaşıyorlar diye düşünüyorum ben bazen. Yani orada çok cesaretle atıp tutanlar dış dünyalarında aslında belki de bu cesarete sahip değiller bir kısmı, bilmiyorum ama orada size ait olmayan bir düşünceyi kabul etmeyebilirsiniz. Siz de kendi düşüncenizi yazın. Neden o kişinin düşüncesini değiştirmeye, yargılamaya çalışıyorsunuz? Ayrıca tanımıyorsunuz. Yani tanıdığınız birisi. Ve bu noktada kul hakkına giriyorsunuz. Sen benim kolyemi eleştirirken, ki ben çok öyle süslü püslü de çıkmıyorum yayınlara biliyorsunuz yani. Hani ben normal hayatımda neysem o şekilde çıkıyorum. Özel bir şey de yapmıyorum. Ki çoğu zaman evden çekim yaptığım için şu an olduğu gibi ev kıyafetimle karşınıza çıkıyorum. Ofis ortamındaysam ona göre danışanıma duyduğum saygıdan dolayı giyindiğim kıyafetle bir video çektiysem bunun hesabını sana mı vereceğim? Arkadaşlar bir kendimize gelelim ya. Yani nereye gidiyoruz? Bu nasıl bir kültürsüzlüktür? Yani bakın, kültürsüzlük altını çiziyorum.
Senin karşındakine saygın yok. Eğer sen o kanalda anormallik görüyorsan, beğenmediğin bir kanalsa neden oradasın? Ve neden bunu yazma gereği duyuyorsun? Şimdi bunların hepsinin altyapısını ben biliyorum bir terapist olarak. Fakat buradan da bunu bir hani kendime dokunduğu için değil arkadaşlar, böyle anlaşılmasın. Tamamen bunları sürekli başkalarının kanalları altında da gördüğüm için ve yadırgadığım için yazıyorum. Benim yaş icabı kültürümde böyle şeyler yok. Biz bu yaptıklarımızla bir de üstelik yeterince olumsuzun pompalandığı bir dönemde daha çok olumsuzluğu tüm dünyaya, aslında kolektife yayıyoruz. Niye? Çünkü biz görünmez iplerle birbirimize bağlıyız. Dolayısıyla da ben bu enerji alanını olumsuz olarak kirletiyorum. Hem kendi alanımı kirletmiş oluyorum, başkasının kul hakkına girerek karma yaratıyorum. Hem de bütün alanı kirletiyorum. Yapmayın arkadaşlar ya. Yani bir şeye olumlu bakmak zorunda değilsin, beğenmek zorunda değilsin. Ama onu eleştirirken saygı çerçevesi içerisinde yapmak zorundasın. Kusura bakmayın. Ben bu tarz yaklaşımları direkt engelliyorum. İstemiyorum kanalımda bu enerjide insanları da istemiyorum asla. Çıksın yani hakikaten içinden dahi böyle hani kötü fikir geçiren insanlar, beni dinlemek yerine yüzümü gözümü izleyen insanlar. Buradan sizinle biraz dertleşmiş oldum, kusura bakmayın. İnşallah sıkmamışımdır. Hakkınızı helal edin bu anlamda. Desteklerinizi lütfen verdiğiniz kişilere, verdiğiniz kanallara özellikle dikkat edin. Neleri destekliyorsunuz, bu önemli. Desteklemediğiniz kanallarda da lütfen gereksiz yorumlar yapmayın. Had bilmek çok önemli. Yani 7'den 70'e had bilmek çok önemli. Haddini bilen kendini bilir. Dolayısıyla da hepimiz haddimizi bilelim. Benden başlayarak hepimize had diliyorum dermişim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen takipte kalın. Bizim gibi kanalları, en azından bilgi veren kanalları da destekleyin. Diğerlerini de destekleyin istediğiniz kanalı ama bizleri de lütfen unutmayın. Bizler de burada vakit ayırıp sizlere emek harcayıp bir şeyler sunmaya çalışıyoruz.